Sağ olun, hoş geldiniz başkanım. Sağ olun. Hoş geldiniz Sayın Valim.
İyisiniz başkanım. İyi, teşekkür ederiz. Bugün ikinci spor kompleksimizi açmak için bir araya geldik. Bunun mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Sizlerle beraber olmaktan da son derece mutlu olduğumu buradan ifade etmek istiyorum. İlkini birkaç ay önce açtık ve çok büyük bir ihtiyaç olduğunu arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalarda gördük. Üçüncüsünü ve dördüncüsünü de önümüzdeki yıllarda açmayı planlıyoruz. Şu an açtığımız spor salonu belki yörede, yani bir Doğu Anadolu bölgesinde kamu kurumları, belediyeler veya diğer kamu kurumları tarafından açılan en nitelikli, teçhizatı en nitelikli olan salondur. Buranın kapasitesi 1500. Arkadaşlar çok daha fazla talebin olduğunu ve teveccühün olduğunu bana ifade ettiler. Bu da beni ayrıca ziyadesiyle mutlu etti. Belediyeler sadece altyapı hizmetleri sunan, sadece üst yapı hizmetleri sunan kuruluşlar değildir. Aslında belediyeler gönül belediyeciliği yapmak zorundalar. İnsanlarımızın, özellikle toplumun yapı taşı olan siz değerli hanımefendilerin kalbine, yüreğine dokunan hizmet kuruluşları olmak zorundalar. Artık çağımızın yönetim anlayışı bunu gerektiriyor ve biz bu felsefeyle yola çıktık. İkincisini söz verdiğimizden çok daha kısa bir sürede açmış bulunuyoruz. Spor yapan insanların, bütün uzmanlar da bunu söylüyor, sadece fizyolojik olarak iyileşmesi değil, psikolojik olarak da kendilerini iyi hissetmeleri gibi bir sonuç elde ediliyor. Ben yaşlıdan gence hiç fark etmiyor. Hepinize spor yapmanız gerektiğini tavsiye ediyorum. İpekyolu Belediyesi olarak sizlerin emrinizde olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Antrenör arkadaşlarımız hepsi alanında uzman ve nitelikli arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize iyi günler, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoş geldiniz.
Giden gitsin sen şarkılar söyle içinden. Ay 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 aldırma deli Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzeller olmasaydı, dünya neye yarardı da güzeller olmasaydı. Üzüm habbesi, gönlüm sevmez herkesi, olursa kız olsun, esmerler havardası. Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarımız ve müdürlerimiz alayımıza teşrif ettiler. Güzel bir alkış istiyoruz kendilerine. Hoş geldiniz. Elli, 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 can, elli, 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 her bir şey kuvvet. Da sönmez ateş, gece yıldız, tenimde gündüz güneş. Ben yandıkça bağrımda.